Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, seçim 2024 aday kim? Aday kim sorusuna yanıtlar arıyoruz. Bugünkü program konuğumuz DEVA Partisi'nin Denizli İl Başkanı Bekir Kırar. Bekir Bey'i zor bulduk ama bugün mutlaka <laughs> dedi ki programı çekeceğiz ve hoş geldiniz Bekir Bey.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Öncelikle bizleri buraya davet ettiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum. Tabii artık yerel seçim atmosferine girdik. Kolay değil. Denizli'de 19 tane ilçe var. Sürekli ilçelere gidiyoruz. Bundan dolayı tabii bazen sizleri de üzüyoruz ama kusura bakmayın artık.
Rica ederim. Ben burada bir özel soru sormak istiyorum. Denizli'de en çok pazar dolaşan sizsiniz. Yani DEVA Partisi İl Başkanı olarak gerçekten hem milletvekili seçimlerinde, Cumhurbaşkanı seçiminde girmediğiniz pazar kalmadı herhalde.
Evet, evet. Ahmet Bey, öncelikle şöyle, yani biz işimizi gerçekten layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu layıkıyla yapmaya çalışırken de belirli stratejilerimizi ortaya koymaktayız. Nedir bu? Biz ilk göreve geldiğimizde mesela Denizli'deki özellikle nüfusun %70'ini oluşturan Merkez Efendi ve Pamukkale ilçelerindeki 111 muhtarın bir listesini yaptık. Ve dedik ki muhtarlarımızın hepsine gideceğiz. Peki bundan sonra ne yapacağız? Denizli'de bulunan yine 55 tane semt pazarını, bunların hepsine dedik gideceğiz dedik. Yani bir planlamamızı yaptık. Bununla beraber muhtarlarımız derken, pazarlar derken, tabii burada amacımız ne? Yani pazara gelen insanların bir sokağın nabzını dinlemek. Sizin de söylediğiniz gibi bu gerçekten herkes tarafından çok dikkat çekti. Yani biz elimizden geleni yaptık. Hiç durmadık. Sadece pazar yerlerine mi gittik? Hayır. Biz bugün bayram yerindeki esnaflarımızla da beraber olduk. Çınar'daki esnaflarımızla da beraber olduk. Yani hep sahadaydık. DEVA Partisi gerçekten genel seçimden öncesinde herkesin, özellikle Denizli Teşkilatı, herkesin takdir ettiği bir teşkilattı. Biz hem seçimden öncesinde hem de seçimden sonrasında biliyorsunuz seçim iki aşamalı olmuştu. O birinci aşama bittikten sonra da biz hep yine sahalardaydık Ahmet Bey. Yani bu sebepten dolayı tabii genel seçim bitti. Genel seçim kaybettik. Ama önümüzde bir yerel seçim var. Biz yerel seçime de çok iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Yine pazarlardayız, yine sokaklardayız. Yine esnaflarımızı dinlemeye çalışıyoruz. Bu minimalde inşallah yerel seçimlerde de başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Peki Bekir Bey, evli misiniz?
Evliyim. 2 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Peki pazara gider misiniz genelde?
Giderim. Bugün gittim.
Kendiniz mi gidersiniz pazara?
Eşimle beraber giderim.
Eşinizle beraber gidersiniz. Pazardaki fiyatları nasıl görüyorsunuz?
Yani fiyatlar çok yüksek. Ahmet Bey bakın, biz genel seçim öncesinde hep bunları anlattık. Hep bunları söyledik. Ama Yani genel seçim öncesinde farklı bir mecra yaratıldı Türkiye'de. Neydi bu? Özellikle işte PKK, terör derken yani insanların bütün dikkati o tarafa çekildi. Ama seçim bittikten sonra mevcut iktidar partisine oy veren bütün vatandaşlarımızda biz bu şikayeti gördük. Gerçekten hayat çok pahalı diyorlar. İnşallah bunun yansıması yerel seçimlerde olur diye düşünüyorum.
Peki mutfaktaki yangına DEVA Partisi nasıl deva olacak?
Valla Ahmet Bey, öncelikle bizim genel başkanımızı biliyorsunuz. Türkiye'de en uzun yıllardır bakanlık yapan birisi ve kendisi zaten ekonominin başındayken bu ülkenin o altın, yani o çok güzel günlerini yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Örnek veriyorum Ahmet Bey, ben gayrimenkul sektöründeyim kendim. Bugün için hani bu 0.99 konut kredileri kampanyalı olarak bizlere sunuluyor ya. Ben 0.59 normal piyasada konut kredileri kullandırdım. Bakın Ali Bey döneminde 0.59. Yani biz bunları gördük, daha çok şey anlatırız Ali Bey'in yaptığıyla alakalı. Bir ara Türkiye'nin ekonomisi dünyada 12. sıraya geldi. İlk onlar, hatta ilk 5'ler diye haberler çıktı. Bakın bunlar internette hep var. Ama bugün geldiğimiz nokta dünyada 23. Sıradayız Ahmet Bey. Yani bizim elimizdeki referans sağlam. İnşallah ilerleyen zamanlarda DEVA Partisi'nin iktidara geldiği zamanlarda şu anki bu karmaşık durumları çözeceğimizi düşünüyoruz.
Şimdi yerel yönetimlere talipsiniz. Peki yerel yönetimler bu pazardaki yangına çözüm olabilir mi?
Valla ben kısmen olabilir diye düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Kısmen. Yani nedir? Belediyelerin mesela bazı belediyelerde bu var. İşte oradaki kadın istihdamına yönelik orada üretim yapabilmesi gibi. Yani vatandaşa daha uygun fiyatlı böyle gıda malzemeleri sunabilirler Ahmet Bey.
Gıda pazarı.
Mesela hani örnek olarak destekleyebilir.
Üreticiyi destekleyebilir diyorsunuz.
Destekleyebilir.
Peki emlak piyasasındasınız. Denizli'de bir öğrenci kesim var ve çocuklar yüz yüze okurken bir ara uzaktan eğitime geçmişlerdi. Sanki uzaktan eğitim daha iyiydi. Neden? Çünkü uzaktan eğitim bitti. Geldiler, ev kiraları 5'e 10'a katlandı.
Masraf olmuyor. Evet.
Bu konudaki görüşleriniz nedir?
Şöyle yani özellikle son 2 yıldır gerçekten emlak piyasasında sürekli artan bir durum var. Bundan 2 yıl öncesinde 2000 lira olan kiralar şu an 15 bin lira oldu Ahmet Bey. Ve bundan dolayı da mesela şu an mahkemelerde de çok fazla davalar var. Bakın. Tabii biraz da öğrencilere yönelik hani konuşacak olursak sizin söylediğiniz gibi işte o pandemi zamanında biraz daha uzaktan eğitimde Yani kiralar normaldi. Ama öğrenciler yer tutmuyordu zaten. Çünkü herkes evindeydi. Biraz da işte tabii pandemi sonrası fiyatların yükselmesi, dolar kurlarındaki artışlardan dolayı da kiralar tabii çok yükseldi. Yani sadece kiralar değil, emlak fiyatları da çok yükseldi. Bakın şu ne TOKİ, Kayaköy TOKİ'lerinde 280-300 bin liraya alınan daireler şu an 2 milyon lira oldu Ahmet Bey. Çok enteresan değil mi? 2+1 daire 2 milyon lira oldu. Yani bugün vatandaş bu daireyi nasıl alabilecek? Şimdi bir asgari ücretliyi biz düşünecek olursak Ahmet Bey, bugün 1 milyon lira parası var mı? Yok vatandaşın. Ama biz olduğunu düşünelim. 1 milyon lira parası var. Şimdi bu vatandaşın 1 milyon lira da kredi çekmesi lazım. Konut kredisi. Şu an çok yüksek zaten. Yani neredeyse son 20 yılın zirvesinde konut kredileri. Ama biz şunu söylüyoruz. Hadi yine kampanya yaptılar. Yine 0.99 dediler. Bakın kampanya yaptıkları halde 0.99 olursa da 1 milyon liraya aylık ödeyecek oldukları rakam 15.500 lira. Ahmet Bey. Şimdi asgari ücretli nasıl ödeyecek bunu? Adamın 1 milyon lira parası yok. Hadi 1 milyonu buldu. 1 milyon lira da kredi çekti. 15.500 lira ödeyecek. Bakın ya nasıl alabilecek? Ve ben size bir TOKİ dairesinden bahsediyorum. Hani böyle 2 milyonluk bir daireden bahsediyorum. Yani 3 milyon 4 milyon daireden bahsetmiyorum. Yani insanların artık ev alma hayalleri bile bitti. Önceden insanlar ev alma hayalleri kuruyordu. Artık bu hayaller de bitti. Biz sokakta şunu görüyoruz. Ya bundan sonra benim evimin olması mümkün değil diyor.
Peki bu neden kaynaklanıyor sizce? Ve çözümü nedir?
Yani bu öncelikle neden kaynaklanıyor? Yani bu şundan dolayı kaynaklanıyor. Ben şunu söyleyeyim. Yani genel seçimler öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı biraz daha hani ben şunu diyorum, bu böyle olacak tavrı olduğu için biraz da aslında bu buraya geldi. Ama şunu da yine itiraf etmem lazım. Yani seçimler bittikten sonra biraz daha hani yani o seçimden önceki tavrını görmüyorum ben Cumhurbaşkanı'nda. Daha da işi bilen, işte ehli insanları getirmeye çalışıyor. Yani Türkiye'de ben bilirim işte faiz şöyle olacak diye bir kendi kafanıza göre hareket ederseniz işte bunun sonuçları bu olur. Bakın genel seçimler bitti. Genel seçimler zamanında dolar 19-20 liraydı Ahmet Bey. Şu an 29 lira dolar kuru. Ya demek ki bunu zorla tutmuşlar Ahmet Bey. Ama olan ne oldu? Bakın Merkez Bankası'nın arkasında yaklaşık 200 milyar dolara yakın bir dolar yaktılar. Ve bunu açıklayamıyorlar. Ben bugün Sayın Genel Başkanım oturduğumda bana bunları gösteriyor, bana bunları anlatıyor. Ya bakın diyor, bizim zamanımızda
Nasıl yani, anlamadım. Resmen yaktılar öyle mi?
yani yaktılar derken paranın nereye gittiği belli değil. Yok.
Yani para yok, bunu açıklamıyorlar. Bizim genel başkanımız şunu söylüyor.
Ne kadar yok?
200 milyar dolara yakın. Bakın ve bu sayının, bu rakamın daha da biz yüksek olduğunu düşünüyoruz Ahmet Bey. Şeffaflık yok. Bizim genel başkanımızın görevde olduğu zamanlar bunların hepsi açıklanıyordu. Ahmet, hepsi açıklanıyordu. Bakın bizim genel başkanımız 12-13 yıl boyunca bu görevi yaparken toplamda bu hani o dolar yakma diyoruz ya, 6 milyar veya 7 milyar dolar sadece 12-13 yılda. Ama sadece bu yıl 200 milyar doları bakın geçti bu rakam. Yani para yok.
Para yok diyorsunuz.
Açıklayamıyorlar. Bizim genel başkanımız her platformda, her mecrada bunu soruyor. Nerede bu para? Hala bir cevap alabilmiş değiliz Ahmet Bey. Yani şu an rezervlerin ne olduğunu bilmiyoruz. Hani kendi kafalarına göre açıklıyorlar ama denetleyebilen bir sistem yok. Yani bu şekilde gidersek biz dolar kurunun belki de 1 veya 2 yıl sonrasında böyle 60-70 liralara kadar geleceğini de buradan söylemek isterim.
Ekonomi biraz da kötü olacak diyorsunuz.
Yani daha da kötü olacak çünkü elimizdeki veriler bunu gösteriyor. Tabi dolar kuru çıktıkça ne olacak? Şu anki 15 bin lira olan kiralar bu sefer 30 bin lira olacak, 40 bin lira olacak Ahmet Bey. Yani bu sebepten dolayı gidişat çok iyi değil. Ama bu ülke hepimizin inşallah toparlanır diye düşünüyorum.
Peki önümüzde yerel seçimler var. Yeniden örneğin Denizli'de bir büyükşehir ve 19'da ilçe seçilecek.
Hı hı.
Bu seçimlere DEVA Partisi olarak nasıl hazırlanıyorsunuz? Her ilçede aday çıkaracak mısınız?
Ahmet Bey şöyle, bizim şu an 19 ilçenin 19'unda da ilçe başkanımız görevinin başında. Biz şimdiye kadar Denizli'de yaklaşık 8 ilçede hemen hemen belediye başkan adayımızı belirledik. Ve hatta geçen hafta Beyağaç ilçemizin de adayını açıkladık. Mehmet Özdemir. Kendisi çok sevilen, bölgede çok sayılan birisi. Ticaret erbabı. Zaten adaylığı Beyağaç'ta öyle bir ses getirmiş ki yani ta oralardan şu an bizim telefonlarımız durmuyor. Biz tabii Beyağaç gibi geriye kalan o hani az önce dedim ya 9 ilçe belediye başkanı adayımızı belirledik diye.
O belirlenen ilçeler hangisi?
Peyde şu an bunu açıklamam doğru olmayacaktır.
Öyle mi?
Neden?
Ha, belirlediniz.
Yani biz belirledik ama tabii o ilçelerden başka talepler de olabilir. Yani şimdi buradan bunu söylersek oradan diğer adaylarımızın da önünü kapatmayalım. Ama şu an yarın seçim var dediklerine 9 belediye başkanı adayımızı belirledik.
Evet.
Ama DEVA Partisi olarak Denizli'de 19 ilçe ve bir büyük şehirde tabii ki de.
Kulislerde DEVA Partisi, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi ve Demokrat Parti işbirliği yapacak diye kulislerde konuşuldu. Ne kadar doğru?
Yani Ahmet Bey, ben şunu söylemek istiyorum. Hani biz biraz daha siyasete yeni giren, hani gençlerden oluşan o gruptan geliyorum ben. Yani siyasete siyaset yapmak için ben girmedim. Hani doğrular neyse, gördüğümüz neyse onları söyleyelim diye girdim. Şeyi söyleyeyim, yani biz burada evet bu saydığınız siyasi partinin il başkanlarıyla da ara ara görüşüyoruz. Bazen toplanıyoruz, yemek yiyoruz, çay kahve içiyoruz. Yani burada Denizli tabii ki de hepimizin. Denizli için yapılması gereken bir şey varsa evet bizler bunu yapmak istiyoruz. Yani bu konuda net olarak alınmış bir karar yok Ahmet Bey. Dediğim gibi biz şu an 19 ilçede kendi başımıza girecekmişiz gibi belediye başkan adaylarımızı hazırlıyoruz ama ilerleyen günlerde saydığınız siyasi partilerle olur, başka siyasi partiler de buna eklenebilir, başka siyasi partilerle olur. Hani bekleyip göreceğiz. Önemli olan Denizli'nin kazanması Ahmet Bey. Bu minvalde inşallah bizler çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Şimdi altılı masada İYİ Parti ayrıldı. Hatta bir ara CHP ile de konuştular. Tümden gemileri yaktılar. Altılı masana geri kalan beşli masa Denizli işbirliği yapabilir mi? Veya böyle bir ışık var mı?
Yani ben bu ihtimali çok zayıf görüyorum kendi adıma.
Zayıf görüyorsunuz.
Olabilir mi? Ya zor bir ihtimal Ahmet Bey. Ben zannetmiyorum.
Peki yine kulislerde yine Deva Demokrat Gelecek Saadet Partisi olarak Sema Silkin Ün Büyükşehir adayı olabilir diye dedikodular çıktı, konuşuldu kulislerde. Böyle bir görüşme oldu mu ve böyle bir çalışma var mı?
Yani
Sema Silkin Ün Büyükşehir adayı olabilir mi dörtlü masanın?
ya tabii ki de olabilir. Olmaması için hiçbir sebep yok. Bizler Sema Hanım'ı seviyoruz. Bir yerlerde denk geldiğimizde oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bazen de telefonla konuşuyoruz. Tabii olabilir yani hani Sema Hanım gibi diğer il başkanlarımız var. Onların adaylığı da olabilir. Yani bizim görüşmelerimizde hiçbir şekilde daha isim gündeme gelmedi Ahmet Bey, ama bakalım ilerleyen süreçlerde göreceğiz.
Şimdi burada böyle siz yanıt verince Demokrat Parti döneminde Gelecek Partisi'nin şu andaki başkanı aday olmuş ve 7000 kusur 7500 oy almış. Acaba onu mu işaret, Aykut Yıldırım'ı mı işaret ediyorsunuz? Aday olabilir derken.
<laughs> Yani şöyle Ahmet Bey, siz de zorluyorsunuz bayağı <laughs> isim vermek için. Şöyle tabii ki de Aykut Başkanımız ama ben ona hep abi diyorum. Yani biz bu altılı masada gerçekten o kadar güzel İşbirlikleri yaptık ki böyle biraz daha o başkanlık kısmından hani o abi kardeş dönemlerine girdik. Mesela ben şunu da söyleyeyim. Yani geçen gün Ali Osman Başkan denk geldi. Başkanım ne yapıyorsun dedim. Ya dedi bırak dedi başkanla biz seninle abi kardeşiz dedi. Hani yani böyle güzel dostluklar kurduk. Aykut Bey'e gelince Aykut abi çok sevdiğim saydığımız birisi. Evet hani ilerleyen günlerde yani bilmiyorum bir işbirliği olacak olursa tabii Aykut Bey de olabilir. Yani bakacağız hani ilerleyen günler ama Ahmet Bey ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani bir ittifak olacaksa bu ittifakı genişletmek gerekiyor. Neden? Denizli'de geçen 2019 yerel seçimlerine baktığımızda işte Baklan gibi küçük bir ilçede 6 oyla belediye başkanı belli oldu. İşte Honaz'a baktık 6 oydu, 1 oydu. O şekilde belli oldu. İşte Babadağ'a baktık yine öyle. Yani Denizli'de %1'le neredeyse 7-8 ilçe belli oldu Denizli'de. Yani bugün bir oya %1'lere gerçekten ben çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bütün siyasi partiler yani burada çok iyi düşünmeleri gerekiyor. Yani biz de öyle, diğer siyasi partiler de öyle. Bakalım yani benim düşüncem bu şekilde neler olur?
Ya buradan şunu mu anlamamız gerekiyor? Yani örneğin siz Baklanlısınız. Baklan'da DEVA Partisi 3-4 aday olursa aradan sıyrılır, seçim alabilir miyiz diyorsunuz.
Yani o da olabilir ama bunun tersi de olabilir. Bakın. Yani bunun tersi de olabilir. Mesela biz oturduğumuzda örnek veriyorum 3 veya 5 siyasi parti hepimiz tek tek aday çıkardığımızda başka bir siyasi partinin adayı da kazanabilir bu seçimi.
Birlik o.
Yani burada bu matematikleri çok iyi yapmak gerekiyor.
İyi bir matematik yapılırsa bu dediğiniz ilçelerden yani birinde gelecek birinde DEVA seçim alabilir mi diyorsunuz?
Evet. Yani tabii ki de alabilir.
Şansımız var diyorsunuz.
Tabii ki de alabilir. Ya ben şunu söyleyeyim. Biz sadece DEVA Partisi olarak zaten Deniz'de bir değil birden çok belediye alacağımızı düşünüyoruz.
Hedefinizde.
Bakın biz BH'de çok iddialıyız. Bakın BH'de çok iddialıyız. Ya buradan şunu da söylemek istiyorum. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde BH'den belediye başkanlığına başvuru yapanı ben görmedim. Yani listede görmedim.
Evet.
Ama yani bilmiyorum.
Bilerek mi yapmadılar?
Hani bilmiyorum. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani yerel seçimde bir aday bulabilmek de kolay bir şey değil. Yani insanlar ya çekiniyor ya korkuyor. Hani aday olacağım ama bunun sonrası var.
Başka hangi ilçelerde iddialısınız? Yani BH'de iddialısınız.
Ben az önce söylediğim gibi ama bir hafta 10 gün sonra ikinci bir program yapacak olursak o zamana kadar 1-2 belediye başkan adayımızı da açıklayacağız.
Yapar. Açıklayacağız. O zaman iddiayı söyleyelim diyorsun.
Evet, mesela Baklan, yani Baklan'da söyleyeyim. Baklan'da da çok iddialıyız. İsim vermeyeceğim ama büyük ihtimal Baklan'da kazanabiliriz yani.
Şimdi 2B'den gidersek Bozkurt'ta B ile başlıyor. Orada da Bekilli Bozkurt.
<laughs> Ahmet abi sen bütün ilçeleri şimdi bize tek tek.
İddianız var mı?
<laughs>
<laughs> Evet. Evet. Peki.
Yani muhalefet toparlanması lazım. Yani şunu görüyoruz. Genel seçim bittikten sonra muhalefette bir moral bozukluğu var, bir dağınıklık var. Muhalefetin toparlanması lazım Ahmet Bey.
CHP mi toparlanmalı, muhalefet mi toparlanmalı?
Ya muhalefetteki bütün siyasi partilerin toparlanması lazım.
Toparlanması lazım diyorsunuz.
Evet, evet. Yani bugün hiçbir siyasi parti, bakın hiçbir siyasi parti mevcut iktidarın bile tek başına seçim kazanması mümkün değil.
Şu anda
Bakın yani biz bakıyoruz bugün işte Cumhur İttifakı 5 tane siyasi partiden oluşuyor. Ve 5 tanesi birbiri arasında gidip geliyor, birbirlerine çiçek getirip götürüyorlar değil mi? Yani bu işbirlikleri olması lazım Ahmet Bey. Yoksa kaybeden hepimiz oluruz yani.
şimdi Osman Zolan 2,5 dönemdir Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı. Siz de DEVA Partisi'nin il başkanısınız. Osman Zolan'a bir karne vermek gerekse, yani en çok beğenmediğiniz 3 tane sorun nedir bu ilde? Desem ne dersiniz?
Yani Ahmet Bey, ben öncelikle şunu söyleyeyim. Az önce söyledim ya hani siyasete neden girdik? Yani biz gördüğümüz doğruları söyleyeceğiz. Biz DEVA Partisi olarak şimdiye kadar Deniz'de hizmet yapılmamış mıdır mevcut iktidar? Evet yapmıştır. Çok da güzel hizmetler var. Yani şimdi yapılanları takdir etmek lazım Ahmet Bey.
Ben onu ikinci bölümde geleceğim. Yani yapılmayan 3 önemli sorun nedir sizce? Neyi beceremedi yani Osman Zolan?
Valla Deniz'de bence bir tramvay sistemi olabilirdi Ahmet Bey. Sonrasında Deniz'de ben yine özellikle Pamukkale, yani bizim için bir dünya harikası. Pamukkale çok daha iyi noktalara bakın getirebilirdik. Yani bugün bizler işte bir yurt dışına bir bölgeyi görmeye gidiyoruz değil mi? Ama yurt dışındaki vatandaşların Pamukkale için böyle bir merakı yok.
Evet.
Yani bu merakı uyandırmak lazım. Denizli'ye turist çekmek lazım. Yani bunu daha da böyle detaylandırabiliriz aslında.
Turizme Pamukkale diyorsunuz.
Evet, evet.
Üçüncü nedir?
Yani olması gerekenleri söylüyorsunuz değil mi?
Niye eksik yani?
Neler eksik?
Evet.
Mesela ben şeyi de söyleyeyim. Osman Bey'in aslında güzel bir projesi vardı 2019 yılında. Bunu açıklamıştı 258 proje arasında. Hani bir plaj yapacağım demişti. Bence güzel bir projeydi. Yani Denizli'de olması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Denizli'de vatandaşlara biz bakıyoruz. Sadece pazar günü ya çocuğunu Luna Park'a götürüyor veya Çınar Caddesi'ne götürüyor veya da o Çamlık Caddesi'nde gezdiriyor. Denizli'de böyle çok farklı alanlar yaratmamız gerektiğini düşünüyorum.
İnsanların rahat.
Tabii tabii insanların gidebileceği, rahat vakit geçirebileceği, yani sadece o Çınar'da yürümekten zevk almamalı yani.
Evet, rahat. Peki Osman Zolan'ın 3 tane bunu istediniz. İyi yaptığı iki konu başlığı nedir? Ne iyi yaptı yani?
Valla şu an böyle sorunca aklıma gelmiyor ama yani bunu genel olarak değerlendirmek lazım Ahmet Bey. Yani
Yani 2,5 dönemdir hiç mi iyi bir iş yapmadı bu adam?
yapmıştır canım.
Evet, ne ya size göre?
Yapmıştır. Şu an çok aklıma gelmiyor yani. Hani şöyle bir 3-5 dakika için aklıma gelirse yine şey yapayım söyleyeyim de. Yani ben şunu söylemek isterim. Yani biz DEVA Partisi olarak şimdiye kadar yapılan her işin biz onaylıyoruz. Bakın. Ama Bence aslında muhalefetin burada yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi de ya bunu yaptı ama işte şu parayı şu paraya yaptı. Yani ben bunlara çok girmiyorum siyasette. Eğer ki burada böyle bir durum varsa ya bunun hesabını soracak olan Rabbimdir yani. Değil mi? Hani bir yanlışlık varsa, 3 kuruşluk iş 5 kuruşa yapıldıysa ya bunun hesabını bizler değil. Ya bu siyaset anlayışı da doğru değil. Bence ya ben kendi siyasetimi de bu şekilde yapıyorum. Mevcut siyasi iktidar bunu mu yaptı? Biz daha iyisini yapacağız yani. Onlar bir mi yaptı? Biz 3 tane yapacağız. Bizim anlayışımız bu şekilde Ahmet Bey. Yani bu sebepten dolayı ben Osman Bey'i beğeniyorum. Onu söyleyeyim. Yaptığı işleri de takdir ediyorum. Bir Denizli vatandaş olarak ama yeterli de bulmuyorum. Çok çok daha iyileri de yapılabilirdi.
Yani 10 üzerinden bir karne verecek olsak. Kaç verirdiniz Osman Zolan'a?
<laughs> Yani çok girmeyelim Ahmet Bey.
Öyle mi?
Yani ben 7 verirdim herhalde.
7.
Evet.
Karnesi 7.
Evet.
Ama 7 ile de geçiyor yani sınıfı.
Evet.
Anladım.
Yani şimdi Osman Bey çok başarısız, bu iş yapamadı demek de doğru değil.
Peki.
Yani Denizli'de yapılan güzel işler var Ahmet Bey.
Bir tanesini söyleyeyim ben.
Sen oraya taktın ya Ahmet abi.
Tabii ki ben takacağım şimdi. Neden? Yani ne yaptı da beğeniyorsunuz siz?
Yani dedim ya aklıma gelmiyor ama eksik kalanlar mesela şey de olabilirdi. Hani az önce saydık ya mesela bir belediye binası. Ya bence Denizli'mize yakışmıyor. Daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Neyi daha iyi yaptı derken de biraz daha düşüneyim, aklıma gelirse söyleyeyim.
Şehrin şimdi politikacı olarak cevap vermiyorsunuz ama neyse şimdi
<laughs> Mesela Denizli'de bir stadyumda yapılsa çok güzel olur.
peki Denizlispor'un halini nasıl görüyorsunuz?
Aslında 258 yani Denizlispor'un hali gerçekten kötü. İnşallah şu anki bulunduğumuz ligden de aşağıya düşmeyiz Ahmet Bey. Ara ara böyle galibiyetler alıyoruz ama tabii üzülüyoruz. Yani Denizlispor bir ara işte Porto'ya elendi ama Sparta Prag'lar, Olimpik Lyon'ları eleyen bir takım Denizlispor. Ya şu anki bulunduğu konumu bence hak etmiyor. İnşallah bundan sonraki yıllarda da daha iyi noktalara gelir.
Evet. Şimdi milletvekili seçimde işbirliği yapıldı altılı masa ve 39 milletvekili aldılar. Ve bu CHP tabanında birçok yerde rahatsızlık verdi. Size göre bu rahatsızlık doğru muydu ve şu anki konumda siz bu konuda bir huzursuzluk, rahatsızlık hissediyor musunuz?
Ahmet Bey, ben şunu söyleyeyim. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli Teşkilatı'nda hiçbir zaman böyle bir rahatsızlık görmedim. Bunu söyleyeyim. Ama ülkeye bakacak olursak evet, böyle bir sıkıntının olduğunu biz gördük, yaşadık. Şimdi bu doğru mudur? Ya ben bunu doğru bulmuyorum. Bakın Kahramanmaraş'ta yaklaşık 40 yıldır, belki 50 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi 2 milletvekili çıkaramadı. Ve sadece bir dönem bir milletvekili çıkarabildi Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş'ta ikinci sırayı DEVA Partisi'nin adayına verdiler. Ve biz orada seçim kazandık bakın.
İrfan Bey'le.
2000.
Bakın yani orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi adayı olsa gerçekten kazanılabilir miydi o ikinci sıra?
Evet.
Ben burasını çok merak ediyorum. Devam edeyim. Mesela biz yine Siirt'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını 3 katına çıkardık. Siirt'te birinci sıra bizim adayımız vardı. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını bir önceki seçime göre 3 katına çıkardık. Iğdır'da yine birinci sıra DEVA Partisi'nin adayı Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını yine 3 katına çıkardık. Ahmet Bey, bunu söyleyeyim. Örnek veriyorum Manisa'da Denizli'nin eski bakanı Selma Aliye Kavaf. Yani Manisa'da şimdiye kadar 4. sıra hiç kazanmamış. Bakın 4. sıra yani çok eski yıllarda kazanmış ve orada yine DEVA Partisi'nin adayı var ve biz yine orada milletvekili kazandırdık.
Yani şöyle mi bakıyoruz?
Ben bunu DEVA Partisi olarak söylüyorum. Bakın DEVA Partisi'nin adaylarının olduğu yerlerde söylüyorum.
Yani biz bu 39 milletvekilini veya DEVA Partisi olarak aldığımız milletvekili, 20 milletvekilini hak ederek aldık diyorsunuz.
Yani bizim 15 milletvekilimiz var.
Doğru mudur?
Bizim içimiz çok rahat. Ama Ahmet Bey hiç kimse bize şunu sormuyor. Biliyorsunuz biz Denizli'de bir miting yaptık. DEVA Partisi olarak biz Türkiye'nin 7 bölgesinde de 7 tane miting yaptık bakın. DEVA Partisi olarak. Biz bir ara anketlerde, bunlar hep var anketlerde. %6, %6,5'ları biz DEVA Partisi olarak gördük. Ama son zamanlara geldiğimizde yani biz altılı masaya oturduğumuzda bizim oylarımız böyle yavaş yavaş aşağıya düştü Ahmet Bey. Biz bunlara hep baktık. Ama biz hep önce Türkiye dedik. Siyasi partimizin logosunu, kimliğini bir kenara bıraktık. Dedik ki Türkiye kazanacaksa tamam dedik, önemli değil dedik. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz DEVA Partisi olarak, bakın Cumhuriyet Halk Partisi de bu anketleri yaptırdı. Biz de yaptırdık. Onların anketlerinde 4.2 çıktı DEVA Partisi, bizim anketlerimizde 4.8 çıktı. Biz bunun ortalamasını aldığımızda, biz normal seçime kendimiz girseydik %4,5 oy alsaydık bugün DEVA Partisi olarak zaten biz kendimiz 6, 7 veya 8 milletvekili kendimiz çıkarabilecektik Ahmet Bey. Ama bir yandan da hazineden de yardım alacaktık. Biliyorsunuz hazine yardımları seçimin olduğu seneler 3 katı, seçimin olmadığı seneler o 3'te birini alıyorsunuz. 5 yılda 2 defa seçim olduğuna göre biz bunun da hesaplamasını yaptık %4,5'a göre. Yani bugün yıllık belki de 150-160 milyon lirayı da biz bir kenara bıraktık. Yani hiç kimse gelip bize bunları sormuyor. Bizim %3'ümüz, %4'ümüz zaten garantiydi. Ne olurdu? Bizim 15 milletvekilimiz olmazdı. 7 milletvekilimiz olurdu. Ama DEVA Partisi de bugün daha başarılı bir noktada olurdu. Ben genel başkanı bunu konuştuğumda bakın bizim genel başkanımız o gün şartlarında Kemal Bey de şunu söylüyor. Kemal Bey bizim diyor evet belirli bir oyumuz var ama yani sağdan sola geçişler kolay olmaz. Yani biz bu oyumuzun hepsini de aktaramayabiliriz diyor. Keza seçim bitti. Biz bunu bazı kişilerden duyduk. Ya biz DEVA Partisi'ni çok seviyorduk, çok seviyoruz ama biz oy veremedik. Yani şimdi biz kendi kitlemizden de kaybettiklerimiz oldu. Yani ben bunu söylemek istiyorum.
15 milletvekilimiz var ama şunu söyleyeyim, yani keşke kendimiz girseydik de %4 alsaydık, %5 alsaydık, 7 milletvekilimiz olsaydı. Bakın, çünkü bizim seçmen kitlemizden de biz tokat yedik. Biz bunu da görüyoruz.
Evet.
Ama yerel seçim farklı, yerel seçimin stratejisi farklı. Yani bu minvalde dediğim gibi geçmişte yapılanlardan biz özellikle DEVA Partisi Deniz Teşkilatı olarak bunlardan bir ders çıkarıyoruz ve bu çıkardığımız dersleri de uygulamaya çalışıyoruz.
Evet. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Seçim 2024 aday kim programında bize konuk oldunuz ve önümüzdeki günlerde de daha sık sizlerle birlikte olacağız.
Evet.
Denizli siyasetini, Ege siyasetini konuşacağız. Çok teşekkür ederim.
Ahmet Bey, ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Denizli'de tabii birçok kişiyle program yapıyorum. Ama en çok keyif aldığım sizlersiniz. Yani sizler gibi diğer abilerim de var ama sizden de çok büyük keyif alıyorum. Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, Seçim 2024 aday kim programında bugün DEVA Partisi Denizli İl Başkanı'nı konuk aldım ve önümüzdeki günlerde yine Ege'de değişik il başkanlarıyla söyleşiler devam edeceğim. Her şey gönlünüzce.